Ey yüce Rabbimiz! Yüce kitabın Kur'an ile bizleri huzura ve mutluluğa ulaştır. Kur'an'ı okumayı, anlamayı ve gereği gibi yaşamayı hepimize nasip eyle. Ey Rabbimiz! Yaptığımız hatalara, kusurlara, günahlara pişman olduk. Tövbe ediyoruz, bizleri bağışla. Ya Rabbi, bizi sırat-ı müstakim üzere daim eyle. Şeytanın bizi saptırmasına fırsat verme. Zikrinle kalplerimizi nurlandır. Rahmetini bizden esirgeme. Bazı yüzlerin ağaracağı, bazılarının kararacağı günde yüzleri ak, gönlü pak olan sevgili Peygamberimizin Livaul Hamd sancağı altında toplanan mesut ve bahtiyar kullarından olmayı, onlarla beraber cennete girmeyi ve cemalini seyretmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün iyilikleri biz de senden istiyoruz, bizlere nasip eyle. Onun sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz, bizleri de muhafaza eyle. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, bizi affeyle. Bizi korktuklarımızdan emin kıl, umduklarımıza ulaştır. Ya Rabbi, kalplerimizi doğru yola ilettikten sonra bir daha eğriltme. Sen lütufkarsın, istediğini istediğine verensin. Bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım bizi ve neslimizi İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle. Bizi Müslüman olarak dünyaya getirdiğin gibi Müslüman olarak yaşamayı ve Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Amin.